Daha önceki olayda da mesela isim vermeyeyim de bir bayan yine öyle bir iftira atmıştı. Bu biliyorsun onu da ispat ettim.
Evet.
Evlerin tavan yapısını açıkladım. Dedim ki benim bulunduğum evin tavanı dümdüz. Asmolen tavan. Yani kiriş yok. Ama o bayanın evinde kiriş var. Kirişler sarkıyor. Filmde görülüyor.
Evet.
Yani mahkemeye göster iki tane film var ve benim bulunduğum ev, iddia ettiği ev. Bir de o bayanın bulunduğu evin filmi var. Pencereler benim bulunduğum evde tavandan tavana kadar. O bayanın evinin bulunduğu pimapen küçük pencereler. Benim bulunduğum ev İtalyan stili, koskoca villa. O ev 60-70 metrekare küçük bir apartman dairesi.
Evet.
Mahkeme huzurunda bilirkişi, psikiyatristler, çok geniş bir ekip karşısında incelendi.
Evet. Hepsi.
Mahkeme anında kararını verdi. Ve ifade verenlerin ifadesini de yani uzaktan yakından alakası yok. Allah vesile etti de Allah'a çok şükür ki yani o film varmış, evet, yayınlanmış film.
Evet.
Onu da görünce çünkü çok net aradaki fark, beraat etti.
Beraber.
Ağır Ceza Mahkemesi'nde beraat etti. Ama o bayan tazminat davası açtı. Ağır Ceza Mahkemesi'nde beraat etmeme rağmen diğer mahkeme yok yapmıştır dedi. <laughs> Ve para ödedim. Tazminat cezası ödedim. Helal olsun. Onların ben o hakimlerin nurlu ellerimi öperim. Onları Allah yaratıyor. Yani ben onlara da şikayetçi değilim. O bayandan da şikayetçi değilim. Onun da hakkımı helal ediyorum. Hiçbir öfkem, kinim yok. Yani gani gani helal ediyorum. Ne dünyada ne ahirette. Hiçbir şekilde onlardan benim şeyim yok. Bak, iftira atmasına rağmen, mağdur olmama rağmen.
Evet.
Çünkü yaratan Allah'tır. Yusuf'ta da bu kadınları Allah onun üstüne gönderdi. Yusuf'un. Allah meydana getirdi. Yoksa yapamazdı o kadınlar onu.
Maşallah.
Ya bu kadınlara da Allah yaptırıyor. Yapamazlar yoksa.
İnşallah.
Hocam tam da bu ilgili ayetler çıktı maşallah konuyla.
Evet. Evet. Tabii ben yani gözünüzün önünde açtım.
Evet.
Evet, evet, evet.
Yani herhangi en ufak bir kağıt bakın, siz bakın daha da şey yapın. Yani buyurun.
Yani bu da yok, estağfurullah hocam, olur mu? Yani gözümüzün önünde açtınız ve yani
Evet. Evet.
Maşallah.
şöyle izleyicilerimize de gösterelim. İp şurada yer alırken Adnan Bey şöyle Yusuf suresi
Evet, zoom yap, göster yavrum, göster. Ya Oktar sen yaklaştı göstersin kardeşim, Mümin kardeşim şeyleri göster. Yanaştır, ver elini göstersin, evet.
şöyle vereyim mi? Şöyle sizi şuradan kalkamadım mikrofondan.
Çok özür dilerim, siz de evet siz gösterin. Siz rahatın, evet. Götür göster, yaklaştır baksın. Evet. Evet, biraz ışığa doğru tut şey.
Biraz evet karanlıkta kaldı.
Hafif eğ. Evet, biraz ışığa getir. Geri gel, geri gelsen bir şey olmaz. Zoom yapabilir, gene yapar, evet. Işığa tut, evet.
Evet. Olmuyor mu?
Açıdan herhalde ışık.
Tam öbür, evet güzel, tamam evet.
Evet.
Evet. Tamam getir ya. Bu şeyi bitirelim. Ondan sonra sohbetimize devam ederiz inşallah. Şeytan Allah'a sığınırım. Ona elçi geldiğinde efendine dön de ona sor. Ellerini kesen o kadınların durumu neydi? Doğrusu benim Rabbim onların hileli düzenlerini gerçekten bilendir. Çünkü Allah'ın verdiği güçle yapabiliyorlar. Hükümdar topladığı o kadınlara Yusuf'un nefsinden murad almak istediğinizde sizin durumunuz neydi dedi. Onlar Allah için haşa dediler. Biz ondan hiçbir kötülük görmedik. Bakın onlar da diyorlar bize bir kötülük etmedi diyorlar. Hiçbir şey demedi. Yani bir zorlama bir şey yok diyorlar.
Evet.
Çünkü benim fıtratımda yok. Ben sevgi insanıyım. Allah'ın aşkının delisiyim ben yani.
Maşallah.
Herkesi affederim. Ben akıl hastanesinde bana eziyet edenleri de, hapishanede eziyet edenler hepsini hakkımı helal ettim. Hepsi benim canım ciğerim kardeşim. Aziz vezirin de karısı dedi ki işte şu anda gerçek ortaya çıktı. Onun nefsinden ben murad almak istemiştim. Yani ilişkiye girmek istemiştim. O ise gerçekten doğru söyleyenlerdendir. Doğru söylüyor Yusuf diyor.
Maşallah.
Yusuf aracıyla şunu söyledi. Bu itiraf vezirin yokluğunda gerçekten kendisine ihanet edip etmediğimi, bakın. Yusuf aracıyla şunu söyledi. Bu itiraf vezirin yokluğunda gerçekten kendisine ihanet etmediğimi, yani Kur'an ahlakına, o zamanki Allah'ın indirdiği kitaba uygun etmediğimi ve gerçekten Allah'ın ihanet edenlerin hileli düzenlerinin başarıya ulaştırmadığını kendisinde bilip öğrenmesi için de her tuzak bozulmuş yarıtıdır.
Evet.
Bu tuzağı da kurdular. Allah yine ayaklarına dolandırdı. Ne yaparsa yapsınlar. Bakın 20 yıldan beri ellerine gelen altlarına koymuyorlar.
Evet.